Evet, üçgenlerle ilgili özelliklere devam ediyoruz. Yedinci özelliğimize bakalım. Diyor ki A B C dik üçgeninde. A B C dik üçgen, A açısı dikmiş. Diklik işaretini nasıl gösteriyorduk? Böyle gösteriyorduk. A açısı dik olduğundan diyor ki B ile C açısının toplamı kaç derecedir? doksan derecedir. B ile C açısının toplamı doksan derecedir. Şimdi düşünün. Burası A açısı dikse doksandır zaten. B açısına alfa, C açısına eğer beta dersek ne yaparız biz? İç açılar toplamı kaç dereceydi? yüz seksen dereceydi. Yani alfa artı beta artı diklikten dolayı doksan derecenin toplamı nedir? yüz seksen derecedir. Bu durumda alfa ile beta açısının toplamı ne yapacaktır? doksanı öbür tarafa attığımızda yüz seksen eksi doksandan doksan derece çıkacaktır. O halde ben bir dik üçgen gördüğümde dik olduğunu biliyorsam diğer köşelerdeki açıların toplamını otomatikmen ne diyebilirim? Alfa artı beta eşittir doksan derecedir diyebilirim toplamı için. Gelelim sekizinci özelliğimize. sekizinci özellikte diyor ki ikizkenar üçgen. Tamam mı? İkizkenar üçgeni daha detaylı olarak işleyeceğiz ama sadece gen, yani genel durumunu söyleyelim. İkizkenar üçgende diyor ki eş kenarların karşılarındaki açılar da eşittir. Ne demek istiyor burada? Dikkat edin. İkizkenar üçgense neymiş? A B kenarı A C kenarına eşit verilmişse bu A B C üçgeni ne olur? İkizkenar olur. İkizkenar üçgenin taban açıları da neye eşit olacak? Birbirine eşit olacak. Bunu anlatıyor. Karşılarındaki açılar derken şunları kastediyor. Tamam mı? İkizkenar üçgenin iki kenarı eşittir. Taban açıları da ne olur? Eşit olur. Daha detaylı bilgisini ikizkenar üçgen konusuna geldiğimizde göreceğiz. Gelelim dokuzuncu özellik. Dokuzuncu özellikte ise aynı ikizkenar üçgen gibi bu sefer eşkenar üçgenle ilgili özelliği söylüyor. Diyor ki eşkenar üçgense A B C üçgeni iç açıları altmışar derecedir. Şimdi adı üzerinde eşkenar. Demek ki bütün kenarları A B kenarı, A C kenarı ve B C kenarı neymiş? Birbirine eşitmiş. Eşit olduğundan bunların ne yapacak? İçerisindeki açıları da ne yapar? Eşit olur. İç açıları toplamı kaç dereceydi üçgende? yüz seksen dereceydi. yüz sekseni üçe böldüğümde kaç çıkar? altmış derece. Demek ki eşkenar üçgende her bir iç açı kaçar derece olurmuş? altmışar derece olurmuş. Gelelim diğer özelliğimize.
on, on bir ve on ikinci özelliklere bakın. Diyor ki kenar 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 eşliği, yani üç K K kenar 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 eşliği, kenar açı kenar eşliği, açı kenar açı eşliği. Şimdi bu eşlikleri benzerlik konusunda daha detaylı göreceğiz aslında. Şimdi adım adım burada neler söylüyor ona bakalım kısaca. onuncu kural, onuncu özellikte diyor ki iki üçgenin kenar uzunlukları eş ise karşılıklı açıları da eştir. Şimdi iki tane üçgen var elimde, tamam mı? A B C üçgeni ve D E F üçgeni. Şimdi bu üçgenin A B kenarı D E kenarına eşit ise onun karşısındaki şu açı da nedir? Birbirine eşittir. Sonra diyor ki B C kenarı, B C kenarı eğer E F kenarına eşit ise karşısındaki açılar da nedir? Eşittir. A C kenarı eğer D F kenarı da eşitse karşısındaki açılar da eşittir. Kenar, kenar, kenar özelliği. Ne demek istiyormuş? İki üçgenin kenar uzunlukları eş ise karşılıklı açıları da eşittir. Tamam mı? Eşit kenarlar karşısında eşit açılar bulunur. Üç kenarın eşitliğinden. Gelelim on birinci özelliğimize. Diyor ki kenar açı kenar eşliği. Bakalım kuralımıza. İki üçgenin diyor, yani A B C ve K L M üçgeni ikişer kenarı ve bu kenarlar arasındaki açılar eş ise bu üçgenler eştir. Yani A B C üçgeninin A B kenarı K L kenarına eşse üçgende A C kenarı, tamam mı? Şöyle zikzakla gösterelim. K M kenarına eş ise, tamam mı? Eş ise ve bu üçgenlerin aralarındaki nedir? Şöyle alfa açıları da ne olacak? Eşitmiş. <laughs> O halde bu üçgenler nedir? Eştir denir. Yani B açısı L'ye eşit olmuş olur. B C kenarı L M kenarına eşit olmuş olur. C açısı da M açısına eşit olmuş olur. Eğer iki kenar ve bir açı eşitliği varsa bu iki üçgen nedir? Eştir denir. Tamam mı? İki kenar, kenar, açı, kenar. Dikkat edin. İki kenar, bir açı eşitliği varsa bu iki üçgen eştir denir. Bu durumda diğer kenar ve diğer açılar da ne yapacak? Eş olmak zorunda olacak. on ikinci özelliğimiz açı kenar açı eşliği. Şimdi bakalım, diyor ki iki üçgenin ikişer açısı ve bu açıların ortak kenarı eş ise bu üçgenler eştir. Yani A B kenarı D E'ye eşit ise ve bunların açıları nedir? Şuradaki ortak kenar A B ve D E ya. B, beta ve alfa açıları eşitse iki açı eşit bir üçgende ve bir e, ikisini bağlayan şu ortak kenar da eşit. Bu durumda ne olacak? Diğer kenarlar ve diğer açılar da ne yapar? Eşit olur demek istiyor. Eştir sözüyle. Yani C açısı F'ye eşit olur. Yani C açısı F'ye eşit olur. B C kenarı E F kenarına, burası buraya. A C kenarı da D F kenarına eşit olur. Eğer iki açı bir kenar eşitliği varsa o zaman diğer kenar ve diğer açılarda ne olur? Eş olur. Zaten bu durum üç tane var. Öyle değil mi? Kenar, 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 açı, kenar, açı, kenar, açı. Şu ikisi zaten birbirinin tam zıttı. Ona göre diye eşliğini ne yapabiliriz? Yazabiliriz.